Çağrı Serdar Elgörmüş ben. Acil tıp uzmanıyım. Yaklaşık 3 senedir Medicine Hospital'da görev yapmaktayım. Medicine Hospital, Atlas Üniversitesi yaklaşık 22 senedir sağlık sektörünün içerisinde. Geldiğimiz nokta yaklaşık 400 yatağı olan, 75 bin metrekare kapalı alanı olan, her türlü cerrahinin yapıldığı, günde 100 operasyonun döndüğü, günlük hasta sayısının 2000 olduğu bir hastane organizasyonuna döndü. 2021 Sağlık Bakanlığı verilerine göre Medicine Hospital İstanbul'daki 180 özel hastane içerisinde 6. sırada, en büyük 6. özel hastaneyiz ve büyük bir organizasyon döndürmekteyiz. Yaklaşık 65 farklı branşta hizmet veren, 1300 çalışanı olan, 120 hekimi olan bir organizasyonu yönetmeye çalışıyoruz. Atlas Üniversitesi de Medicine'dan doğan bir üniversite oldu. Ve vizyonu geniş, kapasitesi yüksek, İstanbul merkezde bulunan en büyük üniversitelerden biri oldu Atlas Üniversitesi. Gerek hoca kadrosu, gerek fiziki alanı olsun, gerçekten inovatif, geleceğe yol verecek vizyonlu bir üniversite oldu. Atlas Üniversitesi ile beraber Medicine Hospital sektöre yön veren, her türlü cerrahi girişimin ve müdahalenin yapıldığı büyük bir hastane olarak görevine devam etmektedir. Siz değerli hastalarımıza hizmet vermek bizim için bir onurdur.